Arkadaşlar, dünyada her dakika 4 kişi tüberkülozdan ölüyor.
Nasıl uyuyorsun geceleri? Ha? İnsanın gözüne uyku girmez vallahi.
Ayırıcı tanıları duymak isterim.
Zeyno Hoca, lütfen rica ediyorum doktor beye. Hastaların neden tanı sürecine katılamadıklarını izah edebilir misiniz acaba?
O herhangi bir doktor değil. Kendisi immünolog ve tüberküloz uzmanı.
Koku ne? Duyuyor musunuz siz de kokuyu? Ha? Pis bir şey kokuyor. Ne bu koku?
Aa, benden geliyor. Affedersiniz. Benim vücudum için kullandığım pudra. Talk pudrası. Afrika sıcaklarına ancak bu dayanıyor. Burnum o kadar alıştı ki ben hiç hissetmiyorum kokuyu.
Affedersin ama kusura bakma. Manda pisliği gibi kokuyor.
O kadar fena değil ya bence.
İşte bu yüzden odada olmaması gerektiğini söylüyorum. Bu yüzden. Daha adamın parfümünün, affedersin manda gibi koktuğunu bile söyleyemiyoruz. Daha kafasının çalışmadığını söyleyeceğiz. Onu nasıl söyleyeceğiz?
Kafası da çalışıyor bence.
Tamam ya, o burada diye öyle söylüyorsun. Hı? Odada diye.
Kendimi gayet iyi hissediyorum. Ya, pardon. Yapabileceğim bir şey tabii ki var. Yönetim kurulunu topla. İlaç sevkiyatını arttırmaları için ikna et. Hayır, elinden geleni yapma. Deneme de. Bu işi kökünden hallet. Tamam? En büyük ilaç sağlayıcılarımızdan biri. Piyasadaki iyi niyetlilerden biri.
Telefonu almamız gerekecek.
Ama telefon bana lazım.
Şu anki önceliğimiz sizi bir an önce iyileştirmek.
Nasıl yani? Telefonu vermezsen beni hastaneden atacak mısınız?
Hastaneden atmayız ama telefon bizde.
Pardon, acil bir vaka var galiba.
Dengesiz bir vaka.
Odada bir telefon var zaten.
Muhakkak vardır.
Ben kabalık etmek istemedim. Yani Afrika'daki çalışma koşullarınızı bilmediğim için bilgi vermek istedim.
Olsun. Açıklamana gerek yok. Odadaki telefonu hatırlattığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha, bu arada bağış için de teşekkür ederim.
Gitmem lazım.
Peki.
Hocam bizi mi özlediniz?
Acil bir şey mi var?
Evet. Gariban Afrikalıların kurtarıcısı kendini beğenmişin teki çıktı ha?
Ya pisliğin teki herhalde. Bu kadar hayat kurtardığına göre.
Neden çağırdınız bizi hocam?
Ya bu bak görüyor musun? Benim yoyo. Yoyo'nun ipi takılıyor da acaba o konuda bir yardımınız dokunabilir mi diye çağırdım. Adam hasta. Belki de ölüyor. Olay yeri inceleme. Neyi atladık? Hı? Neyi atladık? Ayırıcı tanı. Hı? Hadi bakalım.
E neden bize o zaman test yapalım diye yolladınız?
Adam odadan çıksın diye siz de rahat rahat dedikodusunu yapabilin diye. Kim başlamak ister? Nişantaşı sen başlamak ister misin? Hadi.
Kendini beğenmiş dediğiniz doktor haklı. Tüberküloz yüzlerce farklı şekilde ortaya çıkabilir.
O zaman hastanedeki bütün hastalara tüberküloz tedavisi başlayalım, olur mu? Hemen başlayalım.
Tabii şöyle bir gerçek var. Hastanedeki herkes son 20 senedir tüberküloz bakterisine maruz kalmıyor.
Tüberkülozun birisini öldürmesi yıllar alır. Besiyerde çıkması için bile 3 hafta bekliyoruz. Miskin bakterinin teki. Şimdi bu miskin gitti. 2 hafta önce tamamen sağlıklı olan bir adamda bir anda bu kadar çok semptoma yol açtı. He? Olabilir mi? Olamaz.
Metabolik bir şey olabilir mi?
Aha. Ulan az değilsin ha Nişantaşı. Az yağcı değilsin ha. Yıkama yağlama. Görüyorsunuz değil mi? Hadi bakalım Dolapdere, Zeyno Hoca siz de başlayın.
Metabolik olamaz. Böbrek, karaciğer ve tiroid işlevleri normal. Diyabet de değil.
Peki ya kalbi?
Kalbi tertemiz. Yufka gibi.
Ama ritim sorunu var hocam. PR aralıkları eşit değil.
Belli belirsiz ama haklısın, ritim sorunu var.
Kalpten şüpheleniyorsanız hasta sinüs sendromu olabilir mi?
Daha ziyade gaz fren ayarı bozulmuş diyelim. Kalbi bazen çok hızlı atıyor, bazen çok yavaş atıyor.
Ve bayılmasına neden oluyor.
Telemetreye bağlayalım, eforla EKG yapalım, sonra da eko.
Hop, hop, hop. Yalnız adama özel muamele yok. Bütün hastalara nasıl davranıyorsak ona da öyle davranacağız, tamam. Bir de o arkadan yırtmaçlı hastane önlükleri var ya, ondan giydirin lütfen. O talk pudrasını görmek istiyorum.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben şimdi gideyim Kerem'i hazırlayayım.
Tamam, biz de randevuları hallederiz.
Yok, onu da ben hallederim geçerken.
Peki.
Yani geciksin istemiyorum da.
Anladım, anladım.
Bu neydi şimdi?
Bayıldı çocuğa işte. Hedefine doğru koşuyor.
Ben gideyim Kerem'i hazırlayayım geleyim. Yani
Hazırlar, hazırlar. Görmedim avukatlığını yapıyor, Hekimoğlu'na karşı savundu. Daha neler yapacak izleyip göreceğiz.
bütün hastalar aynı mesafede durma ilkesine ne oldu peki?
Ama şimdi bir saniye. Orada bir durman lazım. Hasta var, hasta var. Yani adam da böyle yemyeşil sürme gözler. Ne bileyim böyle sosyal medyasını açıyorsun. Fillerle, zürafalarla çekilmiş sempatik, sıcacık resimler.
Hayırdır Mehmet Ali, senin de işine mi geliyor nedir? Eğleniyorsun bu kadar.
Ben eğleniyorum. Çeşitli sebeplerim var. Aynı zamanda iş yükümüzü aldı. Ne güzel rahatız işte. Yalan mı?
Şunu bağlamama yardım eder misin?
Tabii.
Eforlu EKG ve eko istediğimi hatırlamıyorum.
Yani senin istemediğin bir şeyi istedik diye çıkıp gidecek misin? Bu sponsorların hiç hoşuna gitmez bence. Kolunu açar mısın?
Tabii. Hekimoğlu neyim olduğunu düşünüyor?
Hasta sinüs sendromu.
Tüberkülozdan daha ciddi şeyler düşünüyor yani. Peki. PPD bu değil mi?
Hı hı. 48 saat içinde rengi değişirse tüberkülozu bulduk demektir.
Hmm.
Hı hı.
O kadarını ben de biliyorum. Da anlamadığım şey şu. Eğer Hekimoğlu bende tüberküloz olmadığını düşünüyorsa bu testi niye istiyor?
Bilmem yani hiçbir şey atlamak istemiyor herhalde.
Hiç de öyle bir adama benzemiyor ama benim aklıma bir şey geliyor. Acaba bu ekipte bir doktor kendi inisiyatifini kullanıyor olabilir mi?
Olabilir. Eko randevun 10.30'da.
Bravo. Gerçekten. Ancak iyi doktorlar inisiyatif alır. Zeynep Hocam. Buyurun gidelim. <laughs> Hanımlar, inanın bana her zaman yapılabilecek bir şey vardır. Bağış yapmak bunlardan yalnızca bir tanesi. İnsanları haberdar etmek, mevcut adaletsizlik üzerine düşünmelerini sağlamak. Bunların hepsi birer adım.
Biz sizin çalışmalarınızı sosyal medyadan da daha çok takip ediyoruz zaten.
Belki yeni gruplar kurup haberlerinizi paylaşabiliriz. Katkıda bulunmak için yani.
Ya süpersiniz be. Gerçekten çok mutlu olurum. Bütün destekler benim için çok kıymetli.
Odayı boşaltabilir miyiz? Kerem Bey'in dinlenmesi lazım.
Tabii doktor hanım, biz bu katta kalıyoruz aslında refakatçi olarak. Burada olduğunu öğrenince Kerem Bey'le de tanışabiliriz diye düşündük.
Kusura bakmayın, tez vakitte iyileşmeniz dileğiyle.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. İyileşeceğime emin olabilirsiniz.
Hayranların seni burada da bulmuş. Gerçi şaşırmamak lazım. Yaptığın şeyleri düşününce seni takdir eden o kadar çok insan var ki.
İnanır mısın? Bu aralar bir kişinin takdirine odaklanmış durumdayım. Benim için en kıymetlisi o.
Dinlen ve ziyaretçi kabul et.
<laughs> Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.